Evet. Hazır mıyız?
Can, gideyim belki, yapma, ne yapacaksın bilmiyorum ama düşündüm düşündüm, aklıma hiçbir şey gelmedi kardeşim.
Ha, bekleyin kardeşim. Mesajı SS alıp düzenlemekle uğraştım. Bekleyin.
Can.
Geçenlerde bir hikaye göndermiştim bana. İyi hatırlarsın. Bir tane kadının.
Oo, sen öyle eskilere derinlere girersen Can, bak yemin ediyorum çok pis uğraşırım seninle.
Gir abi, gir abi derinlere gir. Gir abi derinlere. Gir abi. Neyi mi bulacaksın? Ne var? Geçenlerde bir kızın bana fotoğrafını atmış, hikayesini.
Can.
Ne?
Yaptığın ayıp. Bak sana bir şey diyeyim mi? Aklıma bir şeyler geldi.
Kardeşim ayıp mayıp değil.
Gel, bir önceki Can gerek yok.
Beni bak daha demin nasıl lanse ettin o kıza karşı?
Gerek yok.
Sen ne dedin? Bu kıza karşı boş değil.
Can!
Ayıklıyorsun.
Ben gidiyorum dayı, kusura bakma.
Ayıklıyorsun.
Ben sende PK...
Bekle bro. Gitsen de göstereceğim. Gitsen de buradayım.
Ya abi sen nasıl bir adamsın ya?
Bekle dur.
Üf.
Evet abi.
Ben değilim beyler. Shop biliyor musunuz?
Abi kızı attı bana.
Söyleyeyim size.
Kızı attı. Ha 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 yazdı. Ben de dedim lan TR'de olacaktım, ben bunu parçalardım dedim kız için.
Hayır hayır hayır, ben değilim ben.
Parçalardım dedim. Ben hallederim dayıcım, için rahat olsun. Bak kızın şeyini kapattım, kullanıcı adını.
Oo. Ben değilim beyler, ben değilim, shop, bilginiz olsun, öyle bir konuşma.
Sen değil misin? Lan yalan söyleme lan, yalan söyleme.
Hayır hayır. Ben değilim kesinlikle, shop yapılmış üstüm.